Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Gamers TV ekranlarına hoş geldiniz. Serimize aldığımız yerden devam edeceğiz. Yani yan görevler yapmaya, kasmaya devam edeceğiz. Daha sonra New York'ta suçlulara karşı savaş devam ediyor. Onlarla karşı mücadele edeceğiz. Beni Instagram'dan, Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Siz değerli dostları oraya da bekliyorum. Bam, bam. Bam. Böyle böyle döveceğiz onları. Aynen öyle, böyle böyle.
Hate it when they lie in wait.
Bam, bam, bam. Bir tane daha Sable çıktı karşımıza. Bu Sable'lardan artık bıktım. Artık yeter abisi.
Gotta be honest, those rocket backpacks are pretty awesome.
Evet, kostüm değişikliği de yaptım. Kostüm çok çok farklı bir kostüm. Değişik bir kostüm. Yani dikenleri çıkıyor sırtından. Kilitlerden bakıyoruz. Daha sonrasında DLC. Olabilir belki bir ihtimal. Bunları da yaparız diye düşünüyorum. Ama öncelikle bir dakika. Şurada yan görevler var abi. Aşağıda da var. Şu tarafta var mı başka? Önce abi şunları bir yapalım.
All units, armed fugitives are assaulting a police transport. Any officers in Nomad, please respond.
Bak, size şöyle bir şey göstereyim.
Hoppa. Gördünüz mü? Sırtından böyle dikenler çıkıyor işte. Belli bir zaman sonra dikenler tekrardan kayboluyor. Yani kayboluyor derken tekrardan sırtına giriyor. Bunu zaten adam döverken açacağız. Çok işimize yarayacak. Vay, örümcek adam. Arkadaşlar yeni bir Instagram hesabı açtım. Kendime oradan beni takip ederseniz çok çok sevinirim.
Is it horrible if just for a second I thought about letting Sable and the convict shoot it out?
Açıklama kısmına yazacağım o hesabımı da.
Okay, it's kind of horrible. Guess I better stop him.
Orada işte oyunlar hakkında paylaşım yapacağım veyahut da hangi oyunları çekeceğimle ilgili paylaşım yapacağım. Az kaldı abi şuraya haritaya. Bakalım bu yan görevde bizim ne bekliyor? Bizden ne istiyormuş? Onu öğreneceğiz şimdi. Ha, polis diyorsa abi dövme işi olabilir.
Ground teams, this is Control. What's the status in Tribeca?
Yo.
Look, I know you've been hacking into our crime system towers.
Wasn't me. I mean, what towers?
Bir daha binaya gideceğiz.
I don't mind.
Bir binaya gideceğiz.
In fact, I need your help. I think someone's jamming the system, and they must be using multiple jammers to cover the full frequency range. Could you take a look?
Bizden sistemi kontrol etmek gibi bir şey galiba ya.
If you help, I promise I won't tell anyone you're hacking.
I prefer to call it sharing, but sure. The jammers emit a signal I can detect. Just need to swing through the financial district and hunt for a signal. Found a signal. Just need to follow it. I'll check the taller rooftops in the district.
Acaba kastettiği olay bu galiba sanırım.
Jamming devices work better at higher elevations. I bet the strongest signals would be on rooftops.
Sanırım öyle bir şey.
Fisk's men. This is my shock face.
There you are!
Maybe not.
This'll shut your mouth.
Lan lan yanlışlıkla bastım oraya. Ya abi benimle baş edemezsin. Koçum.
Gotta take out the jamming device.
At abi bunda.
I didn't go through all that to leave the jammer where it is.
Burada bir şey daha var.
That jammer's still messing up police communications.
Bir dakika. Şurada. Heh.
Job's not done until that jammer's in pieces.
Lan.
Shoddy workmanship.
Kopardık. Güzel. Bunları böyle bulup bulup halledeceğiz. Binalarda bu adamlar var.
I just took out a jamming device.
Binaların üstünde.
That do anything?
Kaldı iki tanesi.
No, but like I said, there's probably a bunch of them.
Makes sense. I'll track them down. I wonder if Fisk's men had anything to do with the system going down in the first place.
Bulduk.
Any jamming devices would only be effective atop tall buildings.
Diğerleri de tam burada.
Aw, he had a jamming party and didn't invite me.
Aa. Gel bakayım sen de.
Sometimes breaking stuff is the answer.
Tamam, bunu da hallettik.
<laughs> And it's fun, too.
Güzel. Hoppa.
Spider-Man, it's working. I'm starting to get a weak signal. It's garbled, but I picked up something about Fisk and Outfit.
Hemen diğerine gidelim. Diğerini halledelim.
Fisk was the kingpin of crime, but he didn't deal in knockoff fashion. The sooner the system is fixed, the sooner we know what they're planning. Only one jammer left.
Buldum. Bayağı yüksek lan.
Found you. You're in timeout.
Bam. Giriş güzeldi yalnız. Bam. Sen düş aşağıya bakayım bir. Hoppa, bunu da bulduk. Tamam, güzel. Görev tamamlanmıştır.
Okay, that's the last of them.
Okey.
The system should be back online.
Meyve önemli arkadaşlar.
Spider-Man, the crime system's working again.
Sağlığınıza dikkat edin.
Great.
Bu pandemi sürecinde mutlaka meyve yiyin.
Any more info on Fisk's men or those outfits?
No, but the system's reporting unauthorized activity down by the docks.
Koronaya karşı birebir.
I'm sending coordinates now.
I'll check it out. Gotta get to the docks before they escape.
Kaç metre yüksek ya, yüksek binalar ya. Hemen şurada görev var. Yan görev. Oraya gidelim abi. Bunları da yapacağız. Aslında yan görevler zaten bunlar. Bak gene çıkardım. Görüyor musunuz? Çıkarayım dedim şunları bir. Hoppa.
Guns. Enough firepower for a small army. Whatever they're planning to do with those, it's nothing good. Gotta find out what those guns are for.
Ya abi onu indiririm. Evet.
Anyone else hear that?
Surprise!
Bakıyorum şu an.
Because if things go south, we'll need all the firepower we can get.
You really think this plan can work?
After how much these IDs cost, it better.
Someone needs a nap.
Who's there? There you are!
Hayırdır abi? Ha? Sen bir git bakayım deniz suyuna. Oo, atamadım lan ona.
Who's there?
And you're done.
Wow.
Now maybe I can figure out what's going on.
Akıllı olun abi, akıllı. Tamam koçum, akıllı olun.
Guns, prison guard uniforms, and spoofed ID cards. They were planning to bust Fisk out of the raft. Sorry to spoil your prison break, guys.
Siz de mi dayak istiyorsunuz? Hay ananızı.
We'll take you alive or dead. Doesn't care.
Oha be.
Keep him on the ground. Here comes the pain.
Wow. Akıllı olun koçum, tamam mı? Akıllı. Aklınızı alırım böyle işte.
Looks like New York's finest have it from here.
Everything's clear on my end, too. Thanks for restoring the system, Spider-Man. I won't tell anyone you're piggybacking on it, but if you get caught, you're on your own.
Thanks Spider-Man.
I have no idea what you're talking about. Now, if you'll excuse me, I have to delete my selfies from the crime system servers.
Görev tamam.
Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdilik şurada bir yan görev daha var. 300 3000 XP veriyor abi, çok iyi. Hemen, hemen uçalım abi. Hemen abi. Ondan sonra gideceğimiz başka bir görevde, yani adam dövme görevine gideceğiz.
Spider-Man, can you help us out? Spider-Man, we just caught a sniper stalking Mayor Osborn's chief of staff.
Mary Osborn.
I'm pretty sure there are other targets. Our perp had a map of the city with the courthouse circled.
Lan.
I'm on it. See if you can get more info out of our friend here and contact me at this number.
Tamam tamam başkan, hallederiz.
I need to hurry. The attack on the courthouse could come any second.
Sıkıntı yapma.
If the sniper sees me near the target, he'll take the shot.
İlk önce sniper'cıyı indirmem lazım.
Only chance is to take out the gunman before he can fire. You're just not very observant.
Tamam.
Nobody likes a camper.
Spider-Man, we accessed the perp's phone. Found more names and locations. Looks like it's all going down within a matter of minutes.
No pressure. Send me what you got.
Yoksa bir tane daha mı var diyorsun?
Multiple snipers, one Spider-Man.
Hemen.
I need to move fast. Anyone who's ever worked on Norman's campaign is a potential target.
Birilerini indirecekler. Onlar indirmeden benim indirmem lazım o sniper'cıyı.
That's one way to destroy Osborn, I guess. Make it so nobody wants to be around him. This is the place. Now where's the assassin? Can't go near the target. The gunman would shoot him before I get there. Oh, sorry. Did I startle you?
Gel bakalım sen buraya bir.
One down, two to go. Having to save the staff of the mayor who branded him an outlaw.
Hadi bakalım abi.
<laughs> That's classic Spider Cop right there.
Hoppa.
Gotta check out all possible vantage points for snipers.
Lan. Allah Allah. Nerede lan bu adam?
Let's play the quiet game.
Önümdeymiş lan. Bir an göremedim harbiden.
Target's safe. Only one to go. If I'm too slow, people die.
Hemen abi oraya gitmemiz lazım. 30 saniyemiz kaldı. 30 saniye içinde oraya gidip onu indirmemiz lazım.
Why can't assassins ever try and work around my schedule?
Ama yetişemeyeceğiz gibime geliyor. Ama 20 saniyeler kaldı. Neyse yetiştik.
Snipers gotta be around here somewhere.
Yetiştik, yetiştik, yetiştik. Güzel.
I know, I should have called first.
Güzel. Hallettik. Kendi adamını sıktı. Mal. Güzel, hallettik bunları da.
Just in time. Officer, all three snipers are down.
Tamam.
Are we in the clear?
Not quite. Our perp says his boys are holding a bunch of tourists hostage.
Bak başka yok değil mi?
He says they'll execute them all if we don't let them go.
Çıkmasın yani. Uğraşamam.
We have a probable location based on cell phone towers. But if they see cops, they'll start shooting.
Act like you're negotiating. Stall them. I'll take away their bargaining chips.
Şimdi ama ondan önce onları da buradakileri yaptık. O zaman bir kez daha gidelim
They won't leave witnesses. Either I save the hostages, or they're dead.
diye düşünüyorum. Ben şuraya çıkayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Yan görev kasmaya, suçlulara karşı savaşacağız. New York'ta. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Desteğinizi bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki bölümde.